Evet, bu hesabımıza 948 olmuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber ekrandaki iki tane şu anda TikTok'ta hesaplarımızı görüyorsunuz. Bugün sizlerle beraber bu hesapların takipçi sayılarını arttıracağız. Kendileri bizim takipçimiz oluyor. Biz de bugün onlara arkadaşlar yardımcı olmaya çalışacağız. Bir hesabımızın 150, diğer bir hesabımızın 779 tane şu anda takipçisi olduğunu görebiliyorsunuz. Bu arkadaşlarımızı Discord sunucumuza seçtik. Sizler de arkadaşlar bizim sayemizde kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Hemen şöyle sizlere gösterelim arkadaşlar. Bizim ekranda şu anda Discord sunucumuzu görebiliyorsunuz. Sunucumuzda sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Kendi aranızda yardımlaşabiliyorsunuz. Görev veya etkinlik yaparak da bizlerden ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunları sizler de yapabiliyorsunuz. Discord sunucumuz yorumlarda. Şimdi bugün sizlerle beraber anabayiniz.com sitesini kullanarak arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı geliştireceğiz. Zaten TikTok hesaplarımız burada. Bugün arkadaşlar bu site bizlere şifresiz ve ücretsiz bir şekilde hizmet verecek ve bizlere verdiği bu hizmet karşılığında biz de hesaplarımızı geliştirebileceğiz. Biz Anabayiniz sitesinin linklerini yorumlar kısmına koyacağız. Siz de yorumlar kısmından Anabayiniz sitesine ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye kayıt olmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar kayıt olurken kesinlikle bizden TikTok hesabımızla alakalı bir bilgi istemiyor. Yani şifresiz bir şekilde siteye kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt işleminiz bittikten sonra geri gelip buradan hemen giriş yapıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi biz de şu anda Anabayiniz sitesine girdik. Artık kendimize takipçiler vesaire gönderebiliriz arkadaşlar. Şimdi Anabayiniz sitesine geldiğinizde ilk olarak sizlere bir ücretli sipariş verme mantığını gösterelim. Yani kendi bakiyemize bir siparişimizi verelim. Daha sonraki geri kalan kısımlarda ücretsiz bir şekilde yapım mantığını anlatacağız. Tıkladık kategori bölümüne. Burada bakın birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. Kendiniz bunlara zaten bakarsınız. Biz şimdi uzatmayalım. TikTok kısmına gelelim. Burada bakın takipçiler, izlenmeler, ülke bazlı izlenme servisleri, beğeniler, canlı yayın izlenmeler, mavi tik hesaplardan yoruma kadar birçok hizmetlerin olduğunu görebilmektesiniz. Biz bunlardan TikTok takipçi kısmına tıklıyoruz ve servis bölümünden de bir tane servis seçeceğiz. Normal servislerin yanı sıra bakın garantili servisler de var. Bunlardan kendiniz tabii ki de seçim yapabilirsiniz. Fakat şunu unutmayın. Her zaman en pahalı servis en iyi servistir arkadaşlar. Biz şöyle rastgele bir tanesine tıkladık örneğin. Şimdi yapmamız gereken şey TikTok hesabımıza gelmek ve profil bağlantımızı kopyalamak olacak. Şöyle kopyaladık. Kullanıcı adınızı kopyalasanız olur bu arada. Linkimizi hemen şöyle giriyoruz arkadaşlar ve atmak istediğimiz takipçi adedini buraya gireceğiz. Mesela şöyle 500'ler tane TikTok takipçiler gönderelim arkadaşlar hesaplarımıza. Ne de olsa çok ucuz. Mesela o ücretli yapacak olsanız 15 TL 500 tane takipçi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle ikinci takipçimize de gönderelim biz o sırada. Ücretsiz yapım mantığı da zaten birazdan sizlere göstereceğiz arkadaşlar. O sayede ücretsiz yapım mantığını anlamış olacaksınız. İlk hesabımız 150 takipçiden 650 olacak. Diğer hesabımıza 779'dan artık siz de hesaplayın, bizim matematik yetmez ona.
Bu şekilde sizler de takipçinizi arttırabiliyorsunuz. Şimdi sizler bu işlemin ücretli yöntemini gördünüz. Gelin artık ücretsiz yöntem nasıl yapılıyor? Siteye nasıl bakiye ekleniyor? Bunlardan bahsedelim. Bakiye ekleme bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi bakiye ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemi var. Tıklayıp direkt bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Ya da sayfayı şöyle birazcık aşağıya kaydırıp arkadaşlar buradan görev yaparak bakiye kazanabilirsiniz. Sizlere site burada belli görevler vermiş arkadaşlar. Bu görevleri yaparak bakiyeler kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız bakiyeler sayesinde sizler de site içerisinden harcama yapabilmektesiniz arkadaşlar. Burası birinci ücretsiz para kazanma kısmıydı. İkinci ücretsiz para kazanma kısmı ise sitenin satış ortaklığı kısmı olmakta. Şimdi arkadaşlar site bizlere burada bakın bir davet linki veriyor. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp arkadaşlarımıza ve çevremizdeki insanlara atmak olacak. Ne kadar çok kendi davet linkinizi herhangi bir kişi siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok site içerisinde bedava para kazanabilirsiniz. Paranızı kazandıktan sonra artık sipariş aşamasına geçebiliyorsunuz ve sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Tabi bunun yanı sıra siparişlerin bölümünden verdiğiniz siparişleri kontrol edebilirsiniz ve destek sisteminden arkadaşlar herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız destek alabiliyorsunuz. Bu gibi olanaklar sizlere zaten verilmekte. Artık TikTok takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Hesaplarımızın takipçi sayılarının yükselmesini bekleyeceğiz. Henüz daha şu an gelen bir şey yok. Birazcık bekleyip daha sonra gidiyoruz. Arkadaşlar en son hesaplarımızın 150'ye 779 takipçisi vardı. Şöyle bir F5 atalım ilk hesabımıza, bakalım gelmişler mi? Evet arkadaşlar, ilk hesabımız 289 tane takipçiye ulaşmış. Takipçimiz yarısı birazcık gelmeye başlamış. İkinci hesabımıza da bir bakalım, tekrar buna F5 atalım. Evet, bu hesabımıza 948 olmuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bunları sizler de kendi TikTok hesaplarınızda yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.